Nevresim takımları battal boyu dört yüz liraymış. Bu pembe de hoşuma gitti ama bir tane klozet takımı yüz elli liraya alacağım. Bir de pembe böyle düz. Bu üç yüz lira. Bu üç yüz lira. Nevresim takımı. Bu da dört yüz lira. Nevresim takımına ihtiyacımız her zaman oluyor da. Hmm. Düz pembe olsun ya, ne yapalım. Ne güzel. Kabe imamından ezan sesi okudu ama yayını kestim tabii ki. yetmiş beş liraymış bunlar da. Ay çok hoş. Ben buradan çıkamayacağım galiba. Aynen. Çok güzel havlular var.
Evet abi, bağıra bağıra. Evet abi, bağıra bağıra konuşuyorsun. Evet abi.
Şu nevresim takımıyla bu klozet takımını alacağım. Şuna benzer aynısını almıştım zaten. Geçen sefer aynısını, benzerini. Gidip gidip aynı şeyi alıyorum. Küçük ayak havlusu bakmıştım ama. Evet. Hı, ayakkabılı. Pembe ayak havlusu. Ayak havlusu diyor, beyaz ayak havluları da bunlarmış. Daha kaliteli olmaya başlamış buranın ürünleri. elli lira. Geçen sefer geldiğimde de gene bornozu ertelemiştim. Bu sefer de yine tekrar bornozu erteleyeceğim sanırım. Almayı. Şu yatak örtüleri de çok hoşuma gitti.
Hadi şimdi kasaya ödemeye gidelim. Şu ayak havlusunu da alayım. üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz. beş yüz ama onu alamayacağız. Lekeliymiş. Şunun pembesinden yok mu acaba? Neyse. Evet, mağazadan çıktım. Elimde yine poşet. Bu e, bir tane uzun keten. Evet. Mağazadan çıktım. Satıcı kızla çok fazla diyalogumuz oldu. Almayacağım dediğim o keten tuniği de aldım. Bilmiyorum. Aslında kamera arkasında çok komik şeyler oldu. Çekim yapacaktım ama insanlar rahatsız olur diye çekmedim. Sonuç olarak bir tane nevresim takımı aldım. Bir tane klozet takımı aldım. Bir tane de e, şey keten tuniklerden aldım. Üstüme giydirdi beni zorla pembesini. Alsam mı almasam mı karar veremedim işte. Ondan sonra bu arada koca bir poşet taşıyorum. Çok yoruluyorum.
Ama Fatma Allah bize yardım.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Kocaman poşet elimde. Sonra bir dene, denettirdi kız bana. İşte abla bu sana çok güzel gider falan diyor. Onun kremini deneyeyim derken sadece bir beden kalmış beş yüz lira.
Orada çekim yaparken başkası da çekim yapıyor. Başka birisine e, almak için. Benim üstümdekini istediler. <laughs> Benim üstümden çıkardılar. Hadi dedim o giysin. İki saniye içinde karar ver. Alıyorsan al, almıyorsan o kız alacak dediler. Ben de çıkardım, pembesini aldım işte. Zaten o renkte çok böyle hep krem rengi, krem rengi, e, bej rengi, vizon rengi, hep o renkler tercih ediyorum. Pudra renkleri tercih ediyorum, pudra rengi giyiyorum falan. Sonra işte sonuç itibariyle <laughs> sonuç itibariyle pembeyi aldım çıktı. İşte kız bir şekilde ikna etti beni. Nasıl oldu? Ben de anlamadım. Gerçekten de ketenler çok pahalı. Ee, şimdi de eve dönüyorum. Bakalım bu poşetin hesabı nasıl yapacağız. <laughs> Gene masraf oldu tabii ki. Ama gerekli şeyler aldım yani. Bir şey almaya niyetim yok. Böyle bir çıkayım dedim. Canım sıkıldı. Uygun. Ondan bir tane kalmış. Ondan e, kaliteli duruyor. Uygun duruyor. Alınmış, alınmıştır. Bir daha almaya kalktığın zaman bulamıyorsun. Bu sefer hayıflanıyorsun. Keşke alsaydım diyorsun. İşte pişman oluyorsun falan filan. Nevresim takımı da pembe. Şeyde e, aldığım o tunik. Dışarıda da giyilir aslında. Keten. O da pembe. Dediğim gibi krem rengini giydim üzerine. Beğendiler. Başka beden kalmayınca onu istediler. Bunun adı kırılmasın alsın. Neyse. Kız da çok tatlıydı. Satıcı. Keşke çekseydim. Acayip muhabbet ettik. Bir saat, bir buçuk saat bayağı bir oradaydım yani. Oyalandım. Şimdi evin yolunu tuttum. Poşette. Aa, niye aldım diye düşünürüm herhalde. Ya dediğim gibi burada her şey var. Uygun mu buluyorsun falan. Harcama yapıyorsun ama ihtiyaç olduğu için. Yani ekstradan bir harcama değil bu. Poşet ürünü. Benim bir de ben sorunum var.
Bel fıtığı var, boyun, boyun fıtığı var falan. Hı. Fazla ağır değil. Aslında yol biraz uzun olduğu için taşırken şimdi bayağı bir zorlanacağım. Şey, boyun fıtığından da böyle kollarda problem oluyor. Umarım bir şey olmaz. Neyse ya. Of. Şimdi o tuniği niye aldım diye de düşünüyorum yani. Gidersek böyle yazlık yerlerde de salaş şeyleri çok seviyorum ya. Çok sevmez böyle salaş şeyi. Onları dökümle salaş şeyleri çok seviyorum. Çok şık şık, şımşıkırtık giyinmesini pek sevmiyorum. Spor, salaş şeyler daha güzel. Müzikler böyle. Açmış son ses müziği. Müzik de böyle işte. Karşıda cami var. Camiye bakmak huzur veriyor insana. Bir de Kabe'yi izlemek. Düşünsenize. Kabe'nin karşısına geçip sadece izlemek. Ne kadar huzur veriyor insana. Rabbim inşallah tekrar gitmeyi nasip eder. Dönüş yolundayım. Buraları çektim. Artık insanlar bakmaya başladı. Sıkıldım. Görüşürüz.
Arkadaşlar ben keşke nevresim takımını yani açarken aklıma da geldi. Yani biraz önce aklıma geldi. Tövbe estağfurullah, hem de namazda geldi yani aklıma. Açmayacağım dedim. Açmadan kenara koyacağım bu nevresim takımını. Şimdiden bir ses dedi ki aç. Aç içini. Açarken de keşke videosunu çekseydim. Yani videosunu çekseydim. Tek yastık kılıfı çıktı. Tek yastık kılıfı çıktı içinden. Başka yastık kılıfı yok. Çift kişilik ya hani bu. Hani bakıyorum bakıyorum çarşafı lastikli, bir de üf acayip bir kokusu var. Yani ama uygun bir fiyata bir şey alayım dedim. Hep böyle lastikli, hep böyle kaliteli bir şeyler almak zorunda mısın yani parayı bastırıp da biraz da hani uyguna kaçalım dedik değil mi? Hani bakıyorum bakıyorum deminden beri daha böyle poşetindeyken ben bunları böyle açacaktım.
Telefonda şarjda. Sinirlerim bozuldu. Aklıma gelen hep nedense başıma geliyor. O gün olmuş. Yani kutusunu açtım. Ambalajını işte neyse kutusu tek yastık kılıfı, kılıfı var içinde. Kulaklığı takmadan konuşuyorum ama saatte on. on ikiye geliyor. İyi ki de açmışım. Açmayacağım dedim. Nevresim takımın çift kişilik nevresim takımın içinde yastık yok. Onların da haberi yoktur tabii canım. Yani defalarca bakıyorum. Bir yere sıkıştı mı, içinde mi, lastikte mi? Yok. Yok yani. Yarın tekrardan gideceğim. Yani bunlarla konuşacağım işte. Bunlarla uğraşacağım ben böyle yani. Üf, çok da sıcak. Ya iste-, istemeye istemeye aldım. Bir de alırken de böyle alsam mı almasam mı? Nevresim takımlarım hep mahvoldu. Üzüldüm şimdi ya. Hep de beni buluyor var ya, bir şey alırım böyle ya lekeli çıkar ya böyle eksik olur. Sanki internetten alıyoruz yani. Göre göre alıyorsun. Orada açamazsın ki ambalajını açamazsın. Güzel kartonuna koyuyorlar. Yani poşetine koyuyorlar. Ben şimdi poşetini kartonluk şey yapıp oraya gitmenin bir anlamı yok. Gideceğim söyleyeceğim. Tek yastık. Yani tek yastık kılıfı çıktı diye söyleyeceğim. E defalarca bakıyorum içine dışına yok. Koymamışlar. Gerçekten canım sıkıldı. Aman. Yani bir de mutlaka tabii ki yıkayacağım da hani poşet içinden de ambalajından da açılsa böyle bir acayip bir kokusu var. Tek yastık kılıfı çıktı. Ağzına pembe nevresim takım. Yani ta git şimdi oralara. Ya yakın da işte gene umarım inanırlar yani. Ben yalan söyleyecek halim yok. Ne yapayım ben yastık kılıfını? Tek yastık kılıfı. Daha poşetini açarken keşke çekim yapmaya başlasaydım. O da telefonum şarjda diye çekim yapmadım. Of, neyse hadi görüşürüz.
Nevresim takımının e, tek e, yastık kılıfı çıkmamıştı. Şimdi gideceğim o yastık kılıfını almaya çalışacağım. Yani çalışacağım diye bir şey yok. Al- almak zorundayım. O benim hakkım sonuçta. Yani nevresim takımını tekrar taşımayacağım o kadar yere. Gideceğim oradaki kadına söyleyeceğim böyle böyle diye, bakalım.
Ne tepki <laughs> gösterecek yani bir yastık kılıfı için tekrar, ya hep böyle oluyor ya. Bir şey aldığın zaman mutlaka böyle bir es-, eksik oluyor ya, gerçekten böyle kaliteli bir şey de olsa, ucuz bir şey de almış olsam mutlaka bir eksik oluyor, bir deformasyon, bir leke oluyor ya da bir mutlaka böyle bir, nasıl anlatsam, bozuk bir denk geliyor. Ya bunun <laughs> sadece bana mı denk geliyor bilmiyorum ama bayağı bir sinir bozucu bir şey. Bakalım. Şeyler de güzel ama işte nevresim takılır. <laughs> Aman üf. Açtım bir de bunu buraya böyle. Ya taşımayacağım, götürmeyeceğim yani. Ne götüreceğim ben bunu böyle? Kollarım zaten uzadı, maymuna döndüm. Dün taşıdım klozet takımı, nevresim takımı. Yok bilmem ne yok. Şeydi, çok uzundu. Ve söyle şunu, poşet. Bunu taşıması da zor. Bana acaba niye nevresim takımını gelirken getirmedin der mi diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Şimdi giyinimi de çok da sıcak, biraz rüzgar çıktı ama havada bir garip olmaya başladı. Sanki dışarı çıkacağım <laughs> zaman hep de fırtına gibi böyle bir şey çıkıyor. Dışarısı böyle şey, böyle hafif, biraz hafif de değil de biraz rüzgarlı gibi. Neyse, ben fazla oyalanmadan saat yedi buçuk olmuş. Ben gideyim bakalım, böyle böyle söyleyeyim. Nevresim takımını getir, değiştir falan derse o zaman biraz film kopacak gibi geliyor, bakalım. Yani hadi görüşürüz. Öf, sıcakladım. <laughs> Terledim. Hadi bakalım. Çıkayım yola. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ay, geç çıkmışım. Saat dokuz oldu. Ben eve gidene kadar gece oldu. Değiştirdim. Yani değiştirmedim. Ne değiştirmesi ya? Şey, yastık kılıfları eksik çıktı. Gittim. Yastık kılıfı aldım. Nevresim takımı içine eksik çıkan yastık kılıfını aldım. Sonra dört tane daha yastık kılıfı aldım. elli elli yedi, iki iki. İki tanesi elli, iki tanesi elli lira. Ne olacak? Gittim yastık kılıfı aldım. Sonuçta insan yazın yastık kılıfları sık değiştirildiği için onları da aldım. Abi geç oldu.
Geç oldu, geç oldu. Yürü. Yol bitmiyor. Dükkanlar kapandı.
Ya ne oluyor?
Bakalım.
Ben şimdi mesela diyorum
Ay, ay. Evdeyim evde. Evde. Yanlış basmışım. Evdeyim evde. Evde, evde. Evde, evde. Evdeyim evde. Evde, evde. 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 Nihayet geldim evime. Çok şükür elhamdülillah. Oy. Yalnız yoruldum. Gerçekten yoruldum. Evdeyim evde. Evde, evde. Evde. Gerçekten yoruldum. iki, dört, beş tane yastık kılıfıyla geri döndüm. Nasıl mı oldu? Bir tane çıkmayan yastık kılıfını aldım. iki, iki, dört. iki tane de elli, elli, yüz yastık kılıfı aldım. Yani bir tane nevresim takımın içinden çıkmayan yastık. Hah, bak aynısıymış. Yastık kılıfını gittim aldım. Biraz çaçorozluk yaptım tabii ki. Benim nevresim takımımın içinden yastık kılıfı çıkmadı. Başka nevresim takımının içinden aldım. Ne yapayım? Yani onların sorunu. Yapacak bir şey yok. Allah'tan aynı renk. Ondan sonra bunları gördüm. Bunların arasında aynı yastık kılıfı yoktu. Bunlar da iyiymiş. Hiçbir şey değil. elli liraya bir şey mi kaldı Allah aşkına? Ucuzluk avcısı gibiyim.
Bunun içinde ikişer tane yastık kılıfı varmış. O yastık kılıfını almaya gittiğimde bunları da aldım. İkisi de aynı ama şimdi açarmışım. Bunlar da eksik çıkarmış. İnşallah çıkmaz. Neyse ki yastık kılıfına kavuştuk da bunlar da iyi işte. Açacağız, bakacağız bakalım. Alt tarafı bir yastık kılıfı. Bir tane yastık kılıfı almaya gittim. İki paket yastık kılıfıyla döndüm. iki, iki, dört, beş tane yastık kılıfıyla döndüm. Umarım bunlar da çifttir. Bilmiyorum. Bakalım. Bu sıcakta sürekli yastık kılıflarını değiştiriyoruz. Neymiş? Yani. Bunlar da şimdi çıkmazmış. Hı? Kocaman yastık kılıfı çıktı. Devasa. Büyük. Yani ikişer tane. Bu yastık kılıfları daha iyiymiş. Benim aldığım o yastık kılıfından, Allah Allah. Yani o nevresim takımın içinden çıkan yastık kılıfından daha büyük bunlar. Nasıl oluyor anlamadım. Bana mı öyle geliyor? Aynı boy mu? Bu da yastık kılıfı macerası. Nevresim takımı macerası. Pembe. Gönlüm sildi. İyi, iki tane çıktı. Şurada sürekli çığlık atan bir tane çocuk var. Mahallemizde. Hangisi atmıyor ki? Hepsi çığlık atıyorlar. Niye çocuklarına sus demez bu insanlar? Bu da diğeri. Yastık kılıfı işte. Ah, elli lira, elli lira hiçbir şey değilmiş. Gerçekten. Yani elli lira ne var ki şimdi? Hiçbir şey yok. Bu ne ya? Hı. Güzel. Hepsi aynı. Pembe. Pembe. Pembe yani. Canım sıkıldı ya. Gene şükür yani. Oy oy. Rabbim buradan gittiğimizi gösterecek mi acaba biz bilmiyorum. Güzel caddesi maddesi güzel de. Sizin oralar nasıl bilmiyorum. İzleyenler, sürekli gürültü var burada. Aşırı derecede. Sürekli bir gürültü.
Gitmek istiyoruz diyoruz ama nereye gideceğiz biz de bilmiyoruz. Mekke'ye bile taşınmayı düşündük. Zılgıt atıyorlar. Ah. Öf. Bir maceranın daha sonuna mı geldik mi acaba? Yoruldum. Böyle işte. Gittim. Geldim. Yoruldum. Böyle. Yastık kılıflarını hallettim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yastık kılıflarını da hallettim. Gittim. Saat yedide çıkmıştım dışarıya. Araplar gibi olduk. Niye dersiniz? Çünkü e, hava çok sıcak olduğu için gündüz dışarı çıkmak istemiyor insanın canı. Akşamüstü çıktım. İşte yedi gibi çıktım. Saat şu an on. Sadece bir yastık kılıfı için. Nevresim takımının içinden yastık kılıfı çıkmadı. Gittim. Adamla konuştum işte. Yastık kılıflarını e, belki unutmuşlardır içine koymayı. Belki de almış olabilirler. Kimsenin günahına da girmek istemiyoruz tabii ki. Lensi silelim. Öyle işte. O yastık kılıflarını alayım derken dediğim gibi elli lirayı orada görünce yastık kılıflarını paket içine falan onları da aldım. İyi oldu. Yaz günü insan çok terliyor, sürekli değiştiriyorsun. Çarşaf, nevresim, yastık kılıfı falan. Öyle gittim geldim. Her şey uygun. Hiçbir şey değil o fiyata yani. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Caddeye de böyle her şeyde dükkana gidip de çekemiyorsun. Çekmek isterdim ama bilmiyorum. Bazıları istemiyorlar e, çekilmesini. İşte kendi düşüncelerine göre belki haklılar ama izin almak gerekiyor tabii ki. O yüzden bu arada mikrofonu da buraya yatırdım. Şalımın içine. Caddede gezerken dikkat çekmesin diye. Çantam da zaten çapraz çantam. Ah, Allah'ım ya. Ben ne yapıyorum bilmiyorum. Mikrofon da burada. Aman herkeste kulaklık, mikrofon, orada burada takılı her şey var. Buna mı dikkat edecekler? Bu arada kuşlarım da sesi geliyor. Buraya bir uğrayayım bakalım ne yaptılar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.